LEEP nedir? Ne için uygulanır? Kimlere uygulanır ve nasıl uygulanır? Bunlardan bahsedelim. Öncelikle maket üzerinde size anatomiden kısaca bir bahsedeyim. Vajen dediğimiz dokuyu görüyoruz burada. Vajenin hemen sonunda rahim ağzını görüyoruz. Rahim ağzının içerisinde ince uzun bir kanal var. 3-4 santimlik ortalama olarak boyutu rahim ağzının. Sonra rahime geliyoruz. LEEP işlemini biz rahim ağzına uyguluyoruz. Peki neden uyguluyoruz, kimlere uyguluyoruz? Düzenli aralıklarla smear ve HPV takibi yapılmasını öneriyoruz. Sebebi de smear ve HPV sonucunda patolojik bir doku tespit ettiğimiz kadınlara kolposkopi biyopsi öneriyoruz. Kolposkopi biyopsi sonucunda ise patolojik doku gelirse eğer bunlar nedir? Servikal intraepitelyal neoplazi dediğimiz CIN, özellikle CIN 2 ve sonrası patolojiler için biz LEEP gibi, konizasyon gibi işlemler öneriyoruz. LEEP dediğimiz sıcak konizasyon işlemidir. Bu da nedir? Ameliyathane şartlarında yapılabilir ya da ofis şartlarında lokal anestezi ile de uygulanabilen bir işlemdir. 3-5 dakika sürer ortalama olarak. Ağrı yapmaz çünkü rahim ağzı aslında sinirsiz bir dokudur denilmektedir. Ve sinirsiz doku olduğu için lokal anestezi de aslında yeterlidir. Hastaya göre karar vermek gerekmektedir. İşlem nasıl uygulanır? Koter cihazına bağlı bir kalem şeklinde alet vardır. Burada görmekteyiz. Bu aletin ucunda demir bir tel vardır. Bu telin büyüklüğü rahim ağzında çıkaracağımız dokuya göre değişmektedir. Tel halka şeklindeki yapıyı görüyoruz. Bu ne işe yarar? Koterden elektrik akımı gelir ve bu elektrik akımı sayesinde yakarak dokuyu keseriz. Rahim ağzına geliriz ve halka şeklinde o dokuyu çıkartırız ve patolojiye göndeririz. Peki ne olur? Ne gibi komplikasyonlar izlenmektedir? En fazla izlediğimiz ameliyat sırasında olan kanamalardır. Bu kanamaları da ucunu değiştirerek topuzlu bir alet takarak ucunda topuz şeklinde olan yakma işlemi uygulamaktayız. Ve bu yakma ile genelde kanamalar durmaktadır. Ayrıca Monsel solüsyonu gibi solüsyonlar da uygulayabilmekteyiz.